Sevgili arkadaşlar, denklem kurma ve çözme çalışmamıza hoş geldiniz. Sevgili yediler, evet bu dersimizde çalışma yapacağız. Biraz kuracağız, biraz da çözeceğiz. Önemli noktalar var, onlara da değineceğiz sevgili arkadaşlar. Lafı fazla uzatmıyorum. Sadece aramıza yeni katılan arkadaşlar için şunu söylemek istiyorum. Lütfen bulduğunuz sonucu yorum kısmına yazınız. Peki sevgili arkadaşım, başlıyoruz. Hemen denklem kurma diyoruz. Şimdi denklem kururken sevgili arkadaşlar, bilinmeyen bir sayım var. Bir sayının beş katının üç fazlası için bilinmeyen sayıma x diyorum. Evet, bilinmeyen sayıma x dersem sevgili arkadaşım, beş katının üç fazlası için beş x artı üç ifadesini kullanırım. Bir sayının beş katının iki eksiği. beş katının iki eksiği. O halde beş x dedim, katını aldım. Şimdi ikiyi çıkardım, iki eksiği. Bir sayının iki eksiğinin beş katı. Şimdi sayım x, iki eksiği iki. iki tane terim olduğu için parantez içine alıyorum. Ve şimdi sıra beş katında çarpı beş diyor. Hocam bu bir çalışma. Siz yapıyorsunuz. Ben neden yapmıyorum? Sevgili arkadaşım, sonlara doğru yapman için süre tanıyacağım. Şimdi aramızda bu konuyu işleyen var, işlemeyen var. Dolayısıyla yeni giren var, pekiştiren var, pekiştirmeyen var. Çoğunluğa göre bir çalışma olduğu için sırayla gideceğiz. Şimdi bir sayının üç fazlasının beş katı diyor. Sayım x olsun. üç fazlası artı üç olacaktır. iki terim olduğu için mutlaka parantez içine alıyorum. beş katı dediği için beş ile çarpıyorum. Bir sayının yarısının iki fazlası sevgili arkadaşım. Sayım x olsun. Yarısı x bölü iki. iki fazlası dediği için artı iki diyorum. Bir sayının çeyreğinin yarısı. Çeyrek, sayım x olsun, çeyrek. Hocam ben şöyle diyebilir miyim? X çarpı bir bölü dört. Karıştırmak istemiyorum. Olur sevgili arkadaşım. Şimdi bir de onun yarısı çarpı bir bölü iki olacaktır. İşlem yaparsam x bölü sekize dönüşür. Hocam hayır, ben buradan devam etmek istiyorum. Ben bunu zaten kullanıyorum diyorsan çeyreği x bölü dört. E şimdi bir de yarısı çarparsam tekrar x bölü sekiz olacak. Ve sıra geldi son iki denklem kurmaya. Evet, şimdi bu, bunlar senin sevgili arkadaşım. Yazman için bekliyorum. Lütfen bulduğun sonucu yorum kısmına yazar mısın? Bekliyorum. Evet.
Bir sayının üç fazlasının iki katının yarısı. Bir sayının üç fazlasının iki katının yarısı sevgili arkadaşım. Evet, sayım x olsun. X oldu. üç fazlası artı üç oldu. iki terim olduğu için parantez içine aldım. Şimdi sıra iki katının sonra da yarısında. Hocam gerisini getiririm. Buradaki ikileri sadeleştiğini görebiliyorum. O zaman sonucum x artı üç olacak. Ve bir sayının yarısının üç fazlasının yarısı. Bakın yarısının üç fazlasının yarısı. Evet, bekliyorum sonuçlarınızı. Bulduğunuz sonucu lütfen yorum kısmına. Evet sevgili arkadaşım, yorum kısmına bekliyorum. Sayım yine x olacak. X'i yazdım. Şimdi yarısını alıyorum. X bölü iki. üç fazlası demiş. Artı üç. Hemen paranteze alıyorum iki terim olduğu için ve tekrar yarısı dediği için bir bölü iki ile çarpıyorum. Yani burada aslında iki tane ifademiz var. Yarısının üç fazlası bir ifade, öteki yarısı ayrı bir ifade. Yani işte şu bir ifade oldu sevgili arkadaşım, bu da bir ifade oldu. Araya çarpma işlemi geldi. Ve sevgili arkadaşım denklem çözmeye geçelim şöyle yavaş yavaş. Hemen kağıtları değiştiriyorum. Denklem çözmede sıra. Hemen kolaydan zora doğru gideceğim. Sevgili arkadaşım, hocam bu kolaydı bu zordu demeyelim lütfen. Çünkü göreceli bir kavramdır. Konuyu işleyen var, pekiştiren var, pekiştirmeyen var, işlemeyen var vesaire. Hepimizi ilgilendiren bir çalışma, hepimizin ortak çalışması olduğu için zaman zaman sana kolay gelen bir başka arkadaşına zor gelebilir. Bu yüzden yorum yapmayalım, lütfen çözelim. Peki hemen geçiyorum ilk sorumuz. üç x eksi iki eşittir ona. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben bunu genellikle anlatırken öğrencilerim şunu söylüyor. Öğretmenimiz bize tek bir yol göstermiş. O da karşıdan karşıya geçerken işaretimiz mutlaka değişir. Doğrudur sevgili arkadaşım, mutlaka değişir. Ama aslında her şeyin bir sebebi vardır. Neden değişir ve o sebep nereden kaynaklanır? E bunu bilebilirsek e, her şeyi anlamamız daha rahat olacaktır. Önce bir çözüm yöntemini yapalım, çözelim. Şimdi buradaki artı iki sayım, buradaki artı iki sayım elbette karşıya Pardon, buradaki eksi iki karşıya geçerken sevgili arkadaşım artı iki olarak geçecek. üç x eşittir on artı iki oldu. Şimdi üç x eşittir buradan on iki oldu. En nihayetinde benim yapmaya çalıştığım ve bulmaya çalıştığım değer elbette x değeri olacağından dolayı x'in önündeki katsayıya bölmem gerekiyor. O halde her iki tarafı üçe böldüm. üçler sadeleşti. X yalnız kaldı ve on iki bölü üçten dörde dönüştü. Hocam demin farklı bir şeyden bahsetmiştiniz. Yani sebebinden daha doğrusu. Sebebi nedir diyorsanız sevgili arkadaşım. Denklemi şöyle aynen tekrar yazacağım şuraya. Evet. üç x eksi iki eşittir on. Aslında şuradan geliyor. Amacım tamamıyla x'i yalnız bırakmak olduğu için şuraya artı iki artı iki ilave ediyorum ki buralar sıfıra dönüşsün ve üç x eşittir on iki olsun. Bakın yine aynı yere geldik. Dilerseniz mantığını bilerek ve dilerseniz alıştığımız yoldan çözebilirsiniz. Sıra geldi ikincisine. altı eksi iki x eşittir dört olsun. Şöyle çözmeniz için ufak bir süre tanıyacağım sevgili arkadaşım. Bekliyorum. Buna göre x değeri kaçtır? Hocam ben farklı yoldan çözerim. Örneğin sayıları bir tarafa, bilinmeyeni bir tarafa veririm. Bilinmeyeni karşıya gönderirim ya da sayıları gönderirim, bilinmeyeni yerinde bırakırım. Her türlü çözüm düşüncesi doğrudur sevgili arkadaşlar. E, o zaman şöyle yapalım. Genellikle genellikle sayılar karşı tarafa gidiyor. Genellikle öğrenci konuyu ilk öğreneceği zaman bu tip bir yöntemi benimsiyor ve öyle devam ediyor. Bu bir genellemedir. Ha size uymayabilir. E, İkinci yoldan da çözeriz. Önemli değil. Peki şimdi sayıyı şu tarafa alıyorum. Yerinde kalan eksi x'i, eksi iki x'i aynen yazıyorum. altı, pardon dört eksi altı oldu. Şimdi eksi iki x eşittir eksi iki oldu. Her iki tarafı eksiye bölersem, yani eksi ikiye, x değeri buradan bir olacak. Hocam ikinci yoldan yapalım. Tamam yapalım. Yani dördü bu defa bu tarafa alalım. altı eksi dört eşittir. Eksi iki x karşıya artı iki x olarak geçecektir. iki x eşittir ikiden x eşittir bir değerini alır. Dilediğiniz yoldan yapabilirsiniz. Şuraya ikinci yol diyeceğim. Şuraya da birinci yol diyelim.
Evet, tekrar edelim mi sevgili arkadaşlar? Edelim hadi. Şimdi dört yerinde kaldı, altı yanına eksi olarak geldi. Eksi iki x yerinde kaldı. dört eksi altı eksi iki olacaktır. E, x'in önündeki değer de eksi iki olduğundan dolayı her iki tarafı eksi ikiye böldüm. Eksinin eksiye bölümü artı. Dolayısıyla sonucum bir olacak. Şöyle bir arada ayırayım şunu. Şöyle. Evet, ayırdık. İyi oldu. Ve sıra şimdi öteki sorumuzda. altı x artı üç eşittir. altı x artı üç eşittir üç olsun sevgili arkadaşım. Buna göre x değeri kaçtır? Evet, x hangi değeri alır? Peki sevgili arkadaşım, artı üç şuradan karşıya eksi üç olarak geçer. Doğrudur. üç eksi üç olacaktır. altı x eşittir sıfırdan her iki tarafı altıya bölersem x değeri sıfır bölü altıdan sıfıra dönüşecektir. Evet, devam ediyoruz. Şurayı şöyle yine ayırayım. Eksi x eksi altı eşittir on olsun sevgili arkadaşım. Eksi x eksi altı eşittir on olsun. Hocam hızlı gidiyorsunuz. Tamam, biraz yavaşlarım. Peki sevgili arkadaşım, bakalım. Şimdi eksi altı karşıya ne geçer? Elbette artı olarak geçer. Eksi x yerinde kaldı. on artı altı oldu. Eksi x eşittir on altıdan. Hocam her iki tarafın eksi bire bölerim. Doğrudur. Şimdi bunlar artıya dönüştü. X değeri buradan o zaman eksi on altı olacak. Peki sevgili arkadaşlar, şimdi buradayız. iki çarpı x artı üç eşittir on iki olsun. Evet, on iki.
Sevgili arkadaşım, şimdi çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini uygularsam şöyle dağıtıyorum. iki x artı altı eşittir on ikiden. Hocam artı altıyı karşıya eksi olarak alırım. Doğrudur. iki x eşittir altı oldu. Şimdi her iki tarafı ikiye bölerim. Böldüm ve x değeri buradan üç olacak. Peki sevgili arkadaşlar, sıra geldi şu soruya. iki eksi x eşittir eşittir sıfır olsun. Buna göre x değerim kaçtır sevgili arkadaşlar? iki eksi x eşittir sıfır olsun. Buna göre x değerim kaçtır? E bunu çözmeden de bulabilirsiniz pekala ama ben çözmenizi istiyorum. Çünkü konumuz denklem çözme. Şimdi peki bunu ben yapayım sevgili arkadaşlar. Evet doğrudur, basittir ama çok karıştırılan bir yer var. O da şu. Sevgili arkadaşlar, x'i karşı tarafa atabilirsiniz. Ama siz ilk etapta konuyu anlamak adına hep sayıları karşı tarafa atıyorsunuz. Şimdi yine sayıyı karşı tarafa atacağım. Eksi x eşittir artı iken karşıya eksi geçti. Ve her iki tarafı eksi bire bölüyorum. Neden? Pozitif olsun diye. Ve x değeri buradan ikiye eşit olacak. Peki şu da sevgili arkadaşım ödüllü soru olsun. Çözüp bana cevabını gönderin. Eksi üç x eksi iki eşittir sekiz ödüllü sorumuz olsun. Ve sevgili arkadaşlar, şimdi çarpmanın toplama ve çıkarma üzerine dağılma özelliği dedik. Onunla ilgili bir iki şey yapalım. Bakın sorularda sıkça karşımıza gelir. Örneğin eksi iki x artı bir. Bakıyorum sevgili arkadaşım. Bakıyorum şu eksiği şöyle dağıtırsam, tabii ki burada bir artı var. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi iki x eksi bir olacaktır. Peki eksi iki x eksi bir olursa sevgili arkadaşım dağıtıyorum. Şöyle dağıttım. Eksi iki x artı bir olacaktır. Devam ediyorum. Eksi eksi iki x eksi bir olursa şöyle eksiyi dağıttım. iki x artı bire dönüşür. Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artıdır ve eksi eksi iki x artı bir olursa bakın iki eksi artı oldu. Şöyle bir eksi ile bir artı eksi oldu. iki x eksi bir olacaktır.
Hocam üstünden tekrar geçebilir miyiz? Geçelim. Sevgili arkadaşım. Burası artı, eksi ile artıyı çarptım, eksi oldu. Bu birin önündeki işaret de artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Devam ediyorum. iki x'in önündeki işaret artı, eksi ile artının çarpımı eksi. Eksi ile eksinin çarpımı artıya dönüşür. Burada da eksi ile eksinin çarpıya, çarpımı artıya dönüştü. Eksi ile eksinin çarpımı tekrar artıya. Eksi ile eksi artıya dönüştü. Eksi ile artının çarpımı eksi de kaldı sevgili arkadaşlar. Şimdi sıra geldi yeni çalışmamıza. Devam ediyoruz. Şöyle. Verilen x değerlerini bulunuz demişiz sevgili arkadaşlar. Bunları ben yapmak istiyorum. Belki çalışmamızın sonuna doğru ödev de verebilirim. üç x eksi x eksi bir eşittir on beş diyelim. Evet, eşittir on beş. Hocam ben çözmek istiyorum. Çözebilirsin sevgili arkadaşım. İsteyen çözebilir ama ben hemen çözüme geçeceğim. E, konuyu pekiştirmek isteyenler için siz de dilerseniz çözebilirsiniz. Ve sevgili arkadaşım işlem yapmadığım üç x'imi aynen yazıyorum. Şuradaki eksiği şöyle dağıtırsam eksi x artı bir olacaktır. Hocam ben bu artı biri karşıya alırım. Alırsın. üç x'ten x gitti, iki x kaldı, eşittir on beş eksi bir olur. Hocam iki x eşittir on dört oldu. Evet. Her iki tarafı ikiye bölersem x buradan yedi değerini alacaktır. Peki iki x artı altı eşittir üç x eksi altı olsun. üç x eksi altı. E hocam eşitliğin her iki tarafında x var, her iki tarafında sayı var. Ne yapmalıyım, ne etmeliyim? Sevgili arkadaşım, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa olacak şekilde, bir de ayrıca küçük büyüğün yanına el öpmeye gidecek şekilde ayarlarsanız çok da sorun olmayacaktır. Örneğin küçük olan eksi altıyı bu tarafa alıyorum. Küçük olan eksi x'i üç x'in yanına alıyorum gibi. Şuradan devam edeceğim. Şimdi bu altı yerinde kaldı. Artı şu altı gelirken karşıya artı olarak geçti. üç x yerinde kaldı. iki x karşıya geçerken eksi iki x olarak geçecek. Ve on iki eşittir x olacak. Yani x'in alacağı değer on iki olacak. Tamam, üstünden geçelim. Tekrar ediyorum. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa olacak. Ve karar vereceğiz sevgili arkadaşım. Hangisi gidiyor, hangisi geliyor. Yerinde kalan da tekrar yazılıyor. Böyle bir durum var. Eksi altı karşıya artı olarak geçti. üç x yerinde kaldı. iki x karşıya geçerken eksi olarak geçti. Ve sıra geldi şimdi öteki sorumuza. iki çarpı x artı bir eşittir üç çarpı x eksi iki.
Evet, bunu da ben yapayım sevgili arkadaşım. Şöyle dağıtıyorum. iki x artı iki eşittir üç x eksi altı. Sevgili arkadaşlar, şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hani biz bu çalışmayı bitirdikten sonra açıp tabii ki siz kendiniz tekrar sindire sindire çalışabilirsiniz. Böyle bir imkanınız da var. Bu yüzden kayda alınıyor. Ve sevgili arkadaşım şimdi eksi altıyı karşıya aldım. iki artı altı oldu. üç x yerinde kalmıştı. E hocam iki x oraya eksi olarak alırsam evet oldu bitti. iki altı daha sekiz. üç x eksi iki x x'e eşittir. Yani x eşittir sekiz olacaktır. Ve sıra geldi. Evet, son sorularımıza. X eksi iki x eksi bir parantezinde ifadesinin sonucu eşittirin sağ tarafı on olsun ve işlemi yapalım. X'i aynen yapıyorum. Yani yazıyorum pardon, çünkü işlem yapmadım henüz. Eksiyi dağıtacağım. Eksi iki x artı bir olacak eşittir ona. Hocam ben x eksi iki x'in eksi x olduğunu biliyorum. Güzel. Buradaki artı biri karşıya atarsam sevgili arkadaşım karşıda da dokuz kalacaktır. Harikasın. Şimdi eksi yalnız bırakmak için eksi bire bölüyorum. O zaman x eşittir eksi dokuz değerini alır. Peki sevgili arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Eksi iki x eksi yedi eşittir eksi dört x artı sekiz. Sevgili arkadaşlar bu da ödüllü sorumuz olsun. Bu da ödüllü soru olsun. Peki sıra geldi şimdi son örneğimize. Onu beraber yapacağız. Yapmanız için de biraz daha süre tanıyacağım size. Eksi beş x eksi altı eşittir iki x artı dokuza. Şöyle. Evet, bu ödüllü sorumuz. Şunu da şöyle rahat rahat şu alanda yapalım. Hocam ilk etapta geçişlere karar vereceğim. Kim gidiyor, kim geliyor? Evet sevgili arkadaşlar, kim kimin yanına gidecek, kim kimin yanına gelecek ona bir bakalım. Peki sevgili arkadaşlar, şunu şöyle karşıya alayım. Bunu da bu tarafa alırsam eksi altı yerinde kaldı. Artı dokuz eksi dokuz olarak geçti. iki x yerinde kaldı. Yanına bir de beş x geldi. Şimdi bu taraf sevgili arkadaşım yedi x olacaktır. Bu tarafta eksi on beşe dönüşecektir. X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı yediye bölersem x eşittir buradan eksi on beş bölü yedi olacaktır.
Evet, tekrar edeceğim. Tamam sevgili arkadaşım. Şöyle üstünden geçelim. Önce karar veriyorum. dokuzu karşı tarafa atacağım. Eksi beş x'i bu tarafa alacağım. dokuz karşıya geçerken eksi olarak geçerken eksi beş x karşıya geçerken artı beş x olarak geçer. Burayı yedi x olarak buldum. Burası eksi on beş. Her iki tarafı bölersem eksi on beş bölü yedi olacaktır. Sevgili arkadaşlar, ödüllü sorumuzun biri bu. Öteki ödüllü sorumuzu şöyle arıyorum. Evet, şu. Tekrar bir göstermek istiyorum. Evet, ekran kalabalık olmasın. Bir saniye. Evet, öteki ödüllü sorumuz da bu sevgili arkadaşım. Her iki sorunun cevabını e, yorum kısmına yazarsanız bulup da sevinirim sevgili arkadaşım. Peki bir sonraki derste görüşmek üzere. Bir sonraki çalışmamızda bu denklem kurma ve çözme çalışmamızdı. Biliyorsunuz kurmadan çözemiyoruz. Çözemeden de problemlere geçemiyoruz. Öyle bir silsile var. Peki bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere sevgili yediler. İyi çalışmalar diliyorum.